Merhaba arkadaşlar, Kayıp Kafalar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte anneannemiz ve dedemizin yazlığını göstereceğiz. Bakın annem ve anneannem domates topluyor.
Ya arkadaş,
Gördüğünüz gibi.
arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben böyle topladım.
Çok güzel toplamışsın. Hadi gezelim bahçeyi, neler var.
Ben size göstereyim.
Derin'i takip edelim bakalım nereye götürecek bizi.
Beni takip edin.
Evet, ediyoruz.
İşte burası bizim biraz benim.
Evet, eski oyuncaklarımızın, bisikletlerimizin olduğu yer.
Bu, bu benim bebek salıncağım. Bu da abimin be bebek.
Eski motosikletim.
Evet.
Bakın şurada traktörüm vardı.
Evet. O abimin abimin büyüklüğünündü ama artık e, ab, abim çok büyüdüğü için sığmıyor.
Küçüldü. Tam tersi abim.
Değil mi?
Aynen. Hadi gel devam edelim.
E, tamam.
Zeytin ağaçlarımız, güllerimiz var. Burada mandalina ağacımız var.
Evet. Sonra sonra bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Mandalina yiyoruz.
Sonra böyle bir bisikletim var böyle.
Benim küçüklüğümden kalma bir bisiklet.
Benim.
Derin kullanıyor.
Ve benim de benim de küçüğümde.
Evet, ikinci bisiklet.
Evet, ikinci. Benim çünkü bebeğim benim bebeklik hala, hala <laughs> arkadaşlar bu arada ben hastayım.
Evet.
Geçmiş olsun diye.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bakın bu arada gel Derin. Bakın bu arada zeytin toplu topluyoruz biz. Bunları fabrikaya vereceğiz.
Evet.
Zeytinyağı olacak değil mi Derin?
Evet. Sonra da bize verecekler, hep büllüp yiyeceğiz.
Zeytinyağı yenmez.
Yemeği.
Neyse gel hadi.
Hadi.
Nereye gidelim?
Aa, burada da bizim e, kedimiz var. Adı da Güneş. Çok güzel.
Evet.
Bir tane yavru var. Onun adı da e, Burut. Burut'un şeyi var benim gibi.
Ama şu an göremiyoruz.
Hastalığı var arkadaşlar. Üzümü yetecek.
Nerede şu an bilmiyoruz. Gel hadi bu bahçeyi de gezelim biraz.
Evet. Burası da
Yine bizi bir zeytin ağacı karşılıyor.
evet.
Burada oynuyoruz biz biraz dağınık.
Abi çoraplarım burada kalmış.
Evet. Bakın burada bir limon ağacı var.
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bizim bir tane şeyimiz vardı. Bizim böyle bir küreği yaptık. Yaptırdık anne. Anne evet.
Ha, kürek aldı değil mi anne? Arkadaşlar böyle yeşil bir küreğimiz var.
Gelin. Gelin buraya.
Ben daha çok çapa kullanıyorum ama.
Gelin.
Yani çukur kazıyoruz.
Hı.
O yüzden kullanıyoruz.
Bakın. Burada abimin büyüklüğü.
Küçüklüğümdeki scooter var, artık Derin kullanıyor.
Evet. Gelin. Şimdi orada büyük bir şey var.
İşte benim sürdüğüm bisiklet.
Evet. Ama biraz düşüyor da kusura bakmayın.
Yok düşmüyor ne. Gel hadi başka ne?
Geçen gün düştü. Kusura bakma. Şimdi burası, burası da bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Bakın burası da yazlığımızın arka bir tarafı.
Burası da bizim havuzumuz.
Göster. Yok havuz değil.
Değil.
Denize girdiğimizde ya buradan giriyoruz ya da şuradaki cam mekandan giriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar manzaraya bakar mısınız?
Arkadaşlar bu ya
Gözüküyor mu manzara?
çok güzel.
Bir dakika.
Çok güzel.
Çok güzel gözükmüyor mu?
Evet. Şu manzaraya bakın.
Çok güzel. Hadi gelin. Gel Derin hadi.
Dur. Ha.
Çıkma, çok tehlikeli, gel.
Evet, tamam. Arkadaşlar burada da burada eskiden bahçe. Buraya eskiden buraya şey dikiyorlar.
Ne dikiyorlar? Buraya bir şey dikmiyorlardı herhalde.
Dikiyorlardı.
Gel, gel hadi. Başka nereye gezelim?
Gel bakayım.
Başka bence kal bir yer kalmadı.
Aa, durun, burası kaldı. Burası.
Yok oraya evin içine girmiyoruz. Bahçeye gezeceğiz.
Durun, içeri girelim bir.
E girdik ya.
Bak. Bu bizim topumuz. Bir de bankamız var.
Pek oynamıyoruz. Burada eski eşyalarımızı falan burada tutuyoruz. Bu yeşil bir kümes aslında. Burada da bir bahçe burası. Burada bitkiler yetiştiriyoruz. Ama bunlar ölmüş.
Aa durun arkadaşlar. Orada bir şey var.
Ana eski topumuz.
Ya.
Bayağıdır kullanmıyoruz. Hadi gel.
Canım benim.
Hadi gel.
Ya abi ya.
Çıkalım.
Yıkarız deme.
Aynen.
Çok kötü kokuyor.
Hadi gel. Şimdi gezeceğimiz başka bir yer kaldı mı acaba?
Ee, evet. Var.
Neresi?
Gelin.
Evin içine girmeyeceğiz ama.
Tamam.
Gelin.
Evet, geliyorum.
Şöyle. Aa, annem böyle yapıyormuş. Bakın. Böyle. Tamam.
Hasat zamanı.
Aa, evet.
Evet. Arkadaşlar kapatmayın size.
Tamam. Salata gibi.
Şimdi gelin.
Hadi gel.
Neredeydi o?
Derin, bence yeterince gezdik. Şuraları da gezelim.
Gelelim, gelelim. Gelin. Bakın. Böyle bir şey var.
Burası da bir bahçe. Buraya da çiçeklerimizi, e, bitkilerimizi ekiyoruz, dikiyoruz.
Bu da çeşmemiz.
Evet.
Böyle.
Şimdi, şimdi bak, bence oraya gidelim. Orayı pek göstermedik.
Tamam gel.
Bir dakika, nereden dolaşalım?
Oradan.
Şuradan. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız?
Bak, bakmıştık değil mi?
Bakın. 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 Şimdi.
Çok güzel sürüyorsun. Yakında öğrenirsin sen bisikleti. Oo, bravo. Çok güzel. Hadi şimdi gel.
Yirmi girdiğinde bekle.
Gel bisikleti bırak hadi.
Tamam.
Hadi bize gidelim.
Oy.
Evet arkadaşlar. Burası da başka bir bahçe.
Ay.
Evet. Tulumbamız, motorumuz var.
Evet.
Bayağıdır kullanmıyoruz.
Bu motor. Bu da e, senin küçük.
Hayır ya, bu motor değil. Şurada bir motor var.
Evet, ona basıyoruz.
Basıyoruz, sonra vanayı açtığımızda buradan su çıkıyor. Gel hadi.
Evet. Evet. Şimdi şu sizi göstermedim.
Ya zile gerek yok. Hadi gel.
Tamam.
Bakın burada diktiğimiz rokalar, yeşillikler var.
Evet.
Bakın burada domatesler, patlıcanlar, biberler var. Ama ölmek üzere oldukları için topluyoruz.
Evet arkadaşlar. Onlara biz kıyamıyoruz değil mi abi?
Çünkü e, süresi bitiyor derin. Gel derin, biraz da buraları gezelim. Böyle rokalar falan var. Arkadaşlar burası da odunluk. Gel derin.
Bak ne buldum ha.
Ne buldun? Ha, o bir şey değil.
Ana.
Kaşık o.
Dede bak ne buldum.
Burası da odunluk arkadaşlar. Yanı da böyle, burada da ağaçlar, tahtalar falan var. Burası da odunluk.
Bunu vermelisin.
Gel hadi Derin.
Anne, anneanneme ver.
Yok bu oyuncak bu. Evde kullanmak için değil, oyuncak bu.
Geldi.
Geliyor. Burada da zeytinlerimiz var.
Evet, ben gösterdim burayı.
Tamam.
Galiba yok, burayı değil. Bakın burada da zeytinimiz var.
Evet. Bakın benim kovama böyle zeytinler küçük kova. Hadi gidelim.
Tamam, bakın. Burası da başka bir bahçe sayılır mı?
Sayılmaz.
Pek sayılmaz gibi duruyor ama burası da bir yer. Böyle.
Böyle geçiyor.
Buradan da manzara var.
Ben geliyor. Geldim. Bakın ne buldum ben.
Evet.
Çilek.
Işık buldu.
Kaşık.
Şuradan manzara gözükmüyor ne yazık ki. Neyse, bitti değil mi?
Bitti.
Bahçe.
Ay bitmedi.
Ne, neresi kaldı?
Göstereyim. Ee, bizim arka bahçede bir şeyimiz vardı.
Bir dakika hadi. Hızlı yürüyelim oraya. Bekle beni de. Ne göster? Ha, bizim böyle bir salıncağımız da var. Evet. Bitti mi?
Yok.
Şöyle bitkilerimizi de gösterelim.
Ah! Spatulamız.
<laughs> Evet, spatula değil ama onun adı.
<laughs>
İncir ağacı falan.
Şimdi kırılmış.
Hadi kapatalım.
Kapatmayalım duru. Şimdi ne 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 ne
Şurada aman şurada şeyler var.
Geri. Sandalyemiz.
Gösterdik buraları.
Sandalyemiz ve makine.
Evet, hadi dönelim artık. Hatta bu güzel manzarada kapatalım videoyu. Ne dersin?
Yok. Bir şey diyeceğim. Evin için gösterelim.
Hayır, evin içine bir son bir sonraki videoda.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bir sonraki video.
Hayır.
Ama kızarlar.
Tamam.
Hadi hadi tekrar dönelim manzarada. Çek, kapatalım videoyu.
Tamam. Tamam.
Ya da gel burada kapatalım.
Sonuna kadar izlediğiniz çocuklar. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi sevgiler.
Görüşmek üzere.
İyi sevgiler.
Evet. Bu arada günaydın demeyi unuttuk. Günaydın.
Günaydın.
Bir sonraki videonun gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri
Açmayı unutmayın.
doğru cevap.
Çak.
Görüşmek üzere arkadaşlar.